Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte süper market oyunu oynayacağız. Şu an dükkanımız kapalı. Ben bu oyunu daha önce oynadım, biraz daha iyi olsun diye. Çünkü bayağı bölüm çekmek zorunda kalırım. Burada hiçbir yiyeceğimiz yok. 140 dolar 12 sentim var ve bunlarla bayağı şeyler alabiliriz. Alsak. Müşteriler çoğunlukla un alıyor, o yüzden ben de un alacağım. Bir tane un. Zeytinyağı, gevrek. Uf, 50 lira harcadık. Şunların gelmesine bekleyemem, o yüzden biraz reklam izleyelim. Bu video biraz uzun sürecek. Neyse. Bu ne, abartmayın. <laughs> 16 milyon, 7 milyon, 6 milyon. Allah. Tamam. İlk siparişimiz gelecek şimdi. Siparişimiz. Elma. Elma. Hop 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 hop. Elmayı getirttirdik. Yani enerji alacağım. Portakal geldi. Bu yedek kalsın. Şuraya şuraya koyalım. Bir tane enerji kutusu alsın marketten. Ücretsiz. Neyse, bir dakika bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Hayırlısı. Hadi bakalım, hayırlısı bakalım.
Hey, excuse me. On a scale from 1 to 10, how would you rate yourself as a puzzle solver?
I'd say I'm actually pretty decent.
Okay, well, 5 people failed to pass this level in Royal Kingdom. Can you?
I'm pretty sure I can. Okay, so I need to evacuate the rocks before the door smashes in.
Mm-hmm. Okay.
Here's a match. Here's another one.
Şuraya arkadaşlar, hemen devam edelim.
Oh man, this wall is moving fast. Okay, they started falling.
Tamam, hemen baş.
Wait, I need to open a bigger gap.
Abi nasıl reklam ya? 2 saat bitmedi ha.
No way, I'm losing. Oh.
Bin şükür. Hadi vermezsen bak. Vermiş. Tamam. Gelsin. Nerede? Burada. Bu ne abi? Gevrek. Hop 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 hop.
Senin taşlarını
Hop bir tane daha.
bu şekilde özel hayatımda ben de çarpı oturuyordur.
Hop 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 hop.
Bütün kritik ve doğru kararlarını özel hayatının en sıkı doğru zamanlarda al. Yani stres çok katacağım sana.
Neyse. Markete bakalım.
Rüzgar.
Ama ücretsiz. Bir de bir dakikada çıkarsa ha. Tamam. Bir dakikalık çıkmasın ya. Abicim sen nasıl birisin ya?
Sen bu kanal için bir şans.
Bir dakikalık çıkmaz.
Gülsün.
Şu an videonun 3 dakikası boşuna gitti. Malzemeleri yerleştireceğiz. Daha çok var abi işimiz. 4 dakika oldu ya. Neyse.
Kolay gelsin.
Hop.
Sağ ol.
Geldi.
Hacer Bey'in bu sabah vardır.
Hop.
Sonra.
Yani biraz dikkat etmeniz gerekecek artık çünkü hamileden kopamayacaksınız.
Kene geldi.
Yani kardeşin, damadının kardeşiniz olacak.
Kene şeker herhalde.
Sus Rüzgar ne olur.
Hoppa.
Komşum ailesi bunu söyleme.
Hop.
Zaten çok hassas bir konu.
Su.
Sen söylersin.
Suyu koyalım.
Onu seviyorum.
Yetmedi. Bunu da yedek yapalım hemen.
Yani seviyorum yani arkadaşım yakınız.
Ana kapatabiliriz.
Alınabileceğini anladığım için dikkat ediyorum.
Neyse.
Yani bak ne olur başına kadar dikkat edeceğim çünkü.
Suyu buraya koyalım.
Ya senin bir şeye dikkat etmen pek hayra alamet değil de.
Ücretsiz hızlandırıyorum.
Kıvılcım Hanım bir bakabilir misiniz? Geldim Aslı'cığım. Anneciğim sen sıkma canını. Ya bu kadın hamile de. Hamilelik dediğin şey 9 ay. Nihayet erkek diye bir şey yok. Belli olmaz o. Şanslı bu kadın. Belki biz bir şeyler yaparız. Nasıl bir şeyler yaparız?
Şöyle hemen geldi.
Nilay sen delirdin mi kızım? Katil mi gibi?
Un geldi. Onları pişirmişsin.
Hay ama kendiliğinden düşerse.
Un geldi.
Ben bir şey diyemem. Zaten annesi şimdi onun etini yiyordur o.
Şunu atalım.
Game of Sultans oynamayı seviyor musunuz?
Yok sevmiyorum kardeşim.
Çünkü Game of Sultans ile güzeller güzeli çocuğunuzu yetiştirebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip onlarla birlikte oynayabilirsiniz. Dilediğiniz partner ile çocuğunuzu büyütebilirsiniz.
Hani belki çocuğunu aldırırsa.
Çocuğunuzun burcunu ve kişiliğini belirleyin. Çocuğunuzla etkileşime geçip onunla oynayabilirsiniz.
Evet tamam.
Kaygılanmadan çocuğunuzu yetiştirin. Kendi evinizi tasarlayın.
Garanti almak istiyorum.
Arkadaşlarınızla güzel anılarınızı yakalayın.
Benim için önemli olan Abdullah
Ev tasarımlarınızı sosyal medyada paylaşın. Hemen indirin ve oynayın.
Ya o kadına geri dönerse? Hadi dönsün bakalım. Benim boşanmayacağımı bilir o.
Ay ne bir oyundan çıkartıyorlar. Allah benim yanlışım bu.
Ya Nilay Allah aşkına artık şuna bir yer bulun ne olursunuz. Araştırıyoruz anne. Ama vallahi ne çiçek kaldı ne çimen kaldı.
Hop. Tıkladım. Tıkladım.
Yani bir otlama yapmak götürün bari.
Games Sultan tövbesi.
Tamam bugün rüzgarla çıkarız.
Yok Sultan değil de prenses olsaydı <laughs> daha iyi.
Falan da hallederiz. Ya bak ben bahçeyi
Oğlum ben ne sipariş ettiysem.
bu kadar gel
Zeytinyağı hayır.
uğraşıyoruz ya.
Zeytinyağı.
Seni yer.
Bir dakika abi. Heh. Zeytinyağı. Neyse aman bu kadar yeter artık. Kasa doldu zaten. <clears throat> Hoppa. <clears throat> Zeytinyağı yok ha.
Sporcu vücutlar için özel olarak tasarlandı.
10. Ne oldu abi? Bir tane de mısır gevreği.
Bellona Sport şimdi %25 indirimle.
Hop.
Birbirinden ışıltılı Visa şeklinde mutluluğa
Şimdi para üstü vermedi abimiz. Tamam.
özel indirimleri ve Visa mücevher çantası hediyesi.
Hop. Pap pap. Şöyle.
Ses getiren Hans'ın hediyeleri bitmez. Magnum çubuklarındaki şifreyle çekilişe katıl, seçili markalarda geçerli, belgeli 300 bin lira değerinde 30 Magnum karttan birini kazan.
Bayağı para geliyor. Günü bitirir. Ama bayağı para harcamışız.
O zaman Ergün Mobilya'nın değişim kampanyası başladı. Şimdi
Ak yer yer kirlenmiş.
Ergün Mobilya'da inanılmaz indirimlerle.
Şuraya. Her yeri kirletmiş bunları.
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung klimalar şimdi 6 yıl garanti fırsatıyla.
Çöpleri topluyorum.
Yeni Omo Express Fresh
You remind me of the great Roman Emperor, Constantine the Great.
ve göz alıcı beyazlık sunar.
Şöyle hemen.
Fırsat dediğin
Sen ne istiyorsun?
Is the one who founded
Hayır o 50 liraya yaparım. 4'te 3'ü gider ona.
10 indirim veya Omen saç
my birthplace,
Çay istiyor. Çay istiyor.
Bölme özel 9 aya varan taksitle.
known today as Istanbul.
İstikbale.
This cross is the very symbol that led this great Roman Emperor Constantine to victory.
Allah bu yiyor. Ay YouTube'a girdim.
As Christ revealed to him in a vision, he said, "Entuto Nika," to the emperor, means go with this, And be victorious, Mr.
Dur abi dur dur. Hadi abi hadi.
President.
Baya 2 dakikada 100 liramız oldu he. Zenginiz baya.
You remind me of the great Roman Emperor, Constantine the Great.
Hop.
Dear Mr. President, is the one who founded and built the magnificent city of Constantinople, my birthplace,
Hoppa tamam.
known today as Istanbul. This cross
Şu yerde çöpler var. Zeytinyağı yok. Nasıl dökmeyi başarırsınız?
Constantine to victory as Christ
Nasıl 2 dakikada bitecek? Nasıl bitiyor 2 dakika?
And Tuto Nika told the emperor, means go with this and be victorious, Mr. President. You remind me of
Ana şeyimiz geldi. Siparişimiz. Siparişimiz geldi. Bu ne abi?
You remind me of the great
He, bu İtalyan makarnası değil mi? Bir yalan kuru gevrek kalsın, bir dakika açayım şunu. Şöyle devam edelim. Şarkı sevdiniz mi arkadan? Hocam eder misin?
80 yıl önce herkesin atı vardı. Ama sadece zenginler araba alabiliyordu. Şimdi herkesin arabası var fakat sadece zenginlerin atı var.
Hop.
50 sene önce köyde yaşayanlar
Bakalım bir şey stok. Elmalar bitmiş.
görülüyordu. Şimdi köylüler şehre göçtü. Zenginlerse köylerde evler alıyor, bahçeler alıyor. Sadece tek fark var. Yaptıkları köy evlerine villa diyorlar. 40 sene önce köylü
Ve her şeyi tükettiniz be adam. Kapı şuraya gelmeyin. Kapalı be. Bütün şeyler gitti.
Evine doğalgaz çektiren lavantaydı, gözünürdü. Şimdi evine soba kurabilen, ateş yakabilen, közde çay pişirebilen hemen sosyal medyada fotoğrafını atıyor. Onunla hava atıyor. 80'lerin kıyafetleri 90'larda giyinse eski kafalı veya fakir denirdi. Ama şimdi 80'lerin kıyafetiyle dolaşana tarz deniyor, moda deniyor. Şimdi bir adım çekilsek ve düşünsek. Bugün lüks gördüğümüz Gördüğümüz hangi şey yani sıradan? Yarın sıradan gördüğümüz
Bir tane kene almış abimiz. Yani kene herhalde şeker yani siz. Böyle gerçek öpecek kene sanmayın. Böyle küçük kardeşimiz varsa onlara dikkat etsinler. Bu aralar Türkiye'de kene şartları arttı. İtalyan makarna. Hop. Stoklarımız vardı bizim yedek. Zeytinyağı. Zeytinyağı olmazsa olmazımız. At bunu. Ha, su. Hop portakal. Tamam. Hop. Video bu kadardı. Eğer böyle daha çok market yapma videoları istiyorsanız videoma like atmayı, abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Bir videodan daha görüşmek üzere. Görüşürüz.